Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Tebbet suresini okuyacağım. Hiç uzatmadan ben okumaya başlayayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'etuhu hammaletel hadab. Fi cidiha hablum min mesed. Ee, suremiz bu kadardı. Videoyu tekrar tekrar dinleyerek daha iyi ezberleyebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun.